Global yeni ismiyle. Şimdi ikinci seansımıza geçiyoruz vakit kaybetmeden. Navlungo kurucu ortağı İsa Korkmaz bizlerle. Abi hoş geldin. Sesin kapalı. Mute. Heh. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın Enis?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Yok.
Pandeminin ilk başlarında bir yayın yapmıştık. Bir 5-6 ay oldu. Özlemişim ben de.
Ya sen çağırdıktan sonra yatırım aldık dedim.
Sen de
Ondan sonra Enis çağırınca hayırlı bir şeyler oluyor.
Değil mi?
Yine
<chuckles> Bakalım bundan sonra belki çok daha güzel şeyler olur.
inşallah.
Abi istersen bir kendini tanıtarak başla. Hani İsa Korkmaz kimdir? Neler yapıyorsun? Navlungo'dan çok kısa bahset. Sonra sorularımıza geçelim.
Endüstri mühendisiyim. Uzun süre kurumsal bir şirkette lojistik operasyonlarında çalıştım. Daha sonra aynı şirkette çalışan üç arkadaşımla beraber Navlungo'yu kurduk. Navlungo'da da yaptığımız şey ihracat yapmak isteyenlere lojistik çözümünü üretiyoruz. Bir şekilde üretiyoruz. Birincisi, eğer e-ihracatçıysa, mikro ihracatçıysa bizim üzerimizden A'dan Z'ye barkodlama, paketleme, depolama gibi birçok hizmeti lojistik merkezinde alıp gönderebiliyor hiçbir şeye karışmadan. Eğer büyük ihracatçıysa da marketplace'imiz var. İşte büyük lojistik firmalarının üye olduğu ve teklif vermek için bize entegre olmuş firmaların hazır olduğu bir veri tabanı üzerinden akıllı teklif alıyorlar. Her iki tarafı da böyle otel ve uçak bileti alır rahatlıkla ihracat işlerini ve ithalat işlerini tamamlamak amaçlayan bir platform Navlungo. Lojistik sektörünün Booking.com'u gibi de diyebiliriz.
Aslında çok güzel söyledin. Hani o kolaylık bu segment için çok önemli. Yani normalde bu tarz işlerini çok kolay yapabilen bir müşteri segmenti değil. O yüzden hayatını sen bayağı bir kolaylaştırmış oluyorsun. Ama mesela platform yaparken aslında böyle özellik setlerini belirlemek ve oradaki bütün özellikleri hayata geçirmek böyle adım adım oluyor. Siz mesela ilk yola çıktığınızda nasıl başlamıştınız? O böyle adım adım özelliklere nasıl karar veriyorsunuz?
Çok haklısın. Yani bu ya bir yanlış var. O yanlışı yapmamak lazım. Her şeye atlamamak lazım. Yani çözülecek çok problem var lojistik sektöründe ama neyi çözeceğinizi ilk önce önceliklendirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde birçok şeyi yaparsınız ama az memnuniyet olur. Dolayısıyla biz de başlarken ilk başlarda KOBİ'leri hedefledik. Mesela KOBİ'ler şöyle bir hedefleme yaptık. Dedik ki lojistik ekibi olmayan firmaları hedefleyelim. Çünkü bu kararları almak, fiyat teklifi toplamak, toplanan tekliflerin hangisi iyi, hangisi kötü kararını vermek gerçekten bir lojistik bilinci gerektiriyor. Bir eğitim almanız gerekiyor. Biz de dedik ki hani bu eğitimi almamış, yani bu böyle bir istihdamı olmayan, lojistik departmanları olmayan firmaları hedefleyelim ve bunların da sadece yurt dışı problemlerini, yani sadece yurt dışına bir şey taşıyorsa ki problemlerini çözelim diye başladık.
Buna başlayınca tabii dar ve derin bir skala yakalamış olduk.
Hı hı.
Buradan da müşteriler sağ olsunlar bizi tercih ettiler. Sadece ihracat işleri değil, kargo sektörü dediğimiz yurt dışı kargo, hani e-commerce alışverişlere de el atmamızı istediler.
Hı hı.
Şu anda yine lojistik departmanı olmayan, hatta bir miktar target grubumuz genişledi. Sadece KOBİ'ler değil, girişimciler de artık bizim müşteri grubumuzda yerini aldılar.
Hı hı. Hı hı.
Girişimciden kastım şu, herhangi bir şirketi yok. Şahıs olarak Amazon'dan, Etsy'den, eBay'dan, Alibaba.com, AliExpress.com'dan ürün satanları da bu müşteri grubuna dahil ettik.
Hı hı.
Bu iki kitle birleşince bunun adına da Navlungo Express adı verdik.
Hı hı.
Navlungo Express bu arkadaşların hatta ve hatta normalde hani senle belki yayını yaptığımızda bize talep gelirse biz onlara lojistik teklifi veriyorduk ve gümrük barkodları bastırıyorduk. Ama şimdi artık bir adım daha geriye gittik. Bunların mesela diyelim Etsy'de satıyor, Amazon.com'da satıyor, diyelim eBay.com'da satıyor. Biz direkt eBay'la, Etsy'yle, Amazon'la entegre olduk.
Hı hı.
Mesela Enis olarak sen bir şey satıyorsan, üzerindeki gömleği sattığını düşün yurt dışında.
Hı hı.
Biz senin sadece dükkan kodunu alıyoruz. Bu gömlek sipariş geldiğinde Navlungo'ya düşüyor.
Hı hı.
Navlungo bunu hangi pakete girecekse paket ölçülerine göre sana bir kargo teklifi veriyor. Sen sadece bunu gönder Navlungo diyorsun. Sana bir barkod veriyor. Diyor ki Enis al bu barkodu kapıya gelecek kuryeye gömlekle beraber ver lütfen sana.
Hı hı.
Sen sadece onu teslim ediyorsun Navlungo'ya. Navlungo bunu dünyanın 200 ülkesinde nereye gönderiyorsan gönderiyor. Gönderirken de böyle sana o takip kodlarını böyle anlık seni besliyor. Bu gitmedi. Burada gümrük parası çıktı. Eğer manuel dokunulacak bir yer varsa da müşteri temsilcilerimiz sana ne yapman gerektiğini anlatıyorlar. Bu konuda eğitimli bir müşteri temsilcisi ekibi de oluşturduk.
Hı hı.
Aslında ürettiğimiz değer şimdilik bu.
Hı hı.
Bu yani.
Ya şey çok değerli abi. Yani biz girişimcilere hep söylüyoruz. Hani ilk başta hedef kitleyi ne kadar daraltıp ne kadar onlara özel bir hizmet sunarsanız orada onları mutlu etme ihtimaliniz ve onların da sizin işinizi böyle her yerde yayma ve sizin de iyileştirme ihtimaliniz o kadar fazla. Siz de böyle adım adım aslında hem hedef kitleyi biraz daha genişletmişsiniz hem de özellik setini arttırmışsınız. Ve o kolaylık vurgusu böyle her geçen gün ilerlemiş gibi duruyor. Şeyi sormak istiyorum. Sonuçta lojistik sektörü özellikle bu pandeminin ilk başında birazcık hatta bayağı bir sekteye uğradı. Tabii sonradan açıldı. Mesela sizin bu periyotta nasıl çalışmalar yapıldı? Böyle iş modelinizde herhangi değişiklik oldu mu? Büyüme rakamlarınız arttığını duymuştum, söylemiştin. Oraları da biraz anlatabilir misin?
Pandemi birçok şeyi değiştirdi. Özellikle e-ticaret 2023'ün sonunda geleceği noktaya şimdiden gelmiş durumda oldu. Biz de pandemi daha tam gelmeden önce Ocak gibi aslında bu trendi görüyorduk. Yani e-ticaret zaten pandemi olmasa da büyüyecekti ama pandemi bunu çok hızlandırdı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani biraz önce söyledim ya, iki tane hedef grubumuz var. Bir, bildiğin B2B ihracat yapanlar, hani dev şirketler. İkincisi de mikro ihracat ağırlıklı KOBİ'ler.
Hı hı.
Biz iki trend arasında mikro ihracat yapan KOBİ'lerin birbiriyle yaptığı ticaretin ya da son kullanıcıyla yaptığı ticaretin artacağını düşünüp işte bu kargo modüllerini devreye almaya başlamıştık pandemide.
Hı hı. Hı hı.
Şansımız Mart gibi de pandeminin getirdiği artışı rüzgar olarak kullandık ve neredeyse 10 kat büyüdük pandemi döneminde. Yani satış adetine bakılırsa çarpı 10 oldu satış adeti.
Süper.
Yani şu anda özellikle Etsy tarafında neredeyse pazar lideri olduk. Yani büyük firmaların aldığı kadar iş almaya başladık. Ve bir yandan da müşteriyi dinliyoruz. Hani neyi eksik yapıyoruz diye çok soruyoruz.
Hı hı.
Ürünlerin olgunlaşmasını beklemiyoruz. Yani bir ürünü kafaya koyduysak, biraz bir şey yaptıysak hemen çıkıyoruz.
Hı hı.
Müşteri zaten çeki düzen veriyor bize orada.
Süper.
Bir de müşterinin feedback'i gelirse hani CEO'nun, CTO'nun talimatını belki 5 günde yaparsın ama müşteri bir tane şikayet mesajı yarım paragraflık atınca bu
Hemen yapayım. <chuckles>
bir saatte yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden müşteri terbiye eder diye ben hep kullanıyorum yani.
Süper. Ya senin zaten şey, hani ilk başından beri söylediğin bütün cümlelerin ortasında müşteri var. Yani hemen böyle hızlı bir şekilde ortaya çıkartıp onlardan öğrenip güncelleyen bir şeyiniz var. Ve bu da aslında başarı getiren etmenlerden bir tanesi.
Abi şeyi bilemiyorsun yani, ben mesela nacizane 10 sene lojistik sektöründe çalıştım.
Hı hı.
Hem de yani Türkiye'nin en büyük kurumunun bir tanesinin lojistik operasyonları yöneticisiydim, içi lojistikte. Hiçbir şey bilmediğimi fark ettim. Yani bilmediğimiz o kadar çok şey var ki müşterinin ajandasında, yastık altında duruyor. Ve bunları açığa çıkarmanın tek yolu ürünü bir an önce onun önüne koymaktan geçiyor. Aksi takdirde bunu istediğiniz growth hacker'ı, istediğiniz business analisti, yani 10 bin dolarla maaşla personel alın. Size bu hiçbir UX'ci, hiçbir müşteri deneyimcisi veremez abi. Yani dolayısıyla müşterileri konuşturmayı başarırsanız, onun da şudur, ürüne çıkaracaksın.
Hı hı.
Yani, tabiri caizse müşteri bazen çok olumlu, bazen çok olumsuz cümlelerle sana feedback'i verecek. Sen de kendine çeki düzen vereceksin. Bizim ürün geliştirme şeyimiz bu oldu. Mantığımız bu, öyle söyleyeyim.
Yani orada şey zaten hani sen o ürünü koyduğun anda o bütün sağını solunu her yerini şekillendirecek yorumu anında veriyor zaten. Hele beğenmezse zaten anında öğreniyorsun.
Ama tabii iskeleti dizayn edecek bir ekibinizin de olması lazım.
Evet.
Tutup da şeyi de müşteriye soramazsınız. Yani müşterinin beklentisinin %50'sini karşılayan bir sistem çalışır.
Hı hı.
Geri kalan %50'yi de ona soracaksınız ne yapayım diye. Ama siz eğer müşterinin beklentisinin %20'sini karşılıyorsanız bu da fail eden bir ürüne dönüşür. Dolayısıyla ürün çıkarırken ya ben burada ya en çok kullanan 10 müşterimin derdini bir miktar çözebildim mi diye. Bazen mesela şey yapıyorum. Yeni bir ürün çıkıyor. Bu arada hani kurucular biz de satış temsilcisi olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Bize mail atıyorum. Senin için yaptık. Nasıl, güzel olmuş mu diye. O da diyor ki ya şu eksikler var ama çok güzel olmuş. Buraya kadar bile yeter. Benim işimi görür diyor.
Süper.
Anlıyorum yani oradan. Diğerlerini bir miktar geciktirebiliriz diye de o hissiyatı alıyorsun yani. Öyle bir şeyimiz var.
Süper. Abi istersen bir son 5-6 dakikamızda da yatırım kısmını konuşalım. Yanlış görmediysem 250 bin dolara yakın bir yatırım açıklanmıştı. Bu yatırıma neden ihtiyaç duydunuz? Bu yatırımla birlikte nasıl bir büyüme öngörüyorsunuz? Navlungo yakında bize neler gösterecek? Öyle diyeyim.
Öncelikle bu bir tohum yatırımı. Navlungo daha önce herhangi bir yerden yatırım almamıştı.
Hı hı.
Tohum açısından hem de pandemi döneminde biz başarılı saydık kendimizi. Bu bağlamda en azından önümüzdeki 15 ay içerisinde yeni bir yatırıma kadar götürecek bir rakamdı.
Hı hı.
İyi de bir yatırımcı grubu bize yatırım yaptı. İçlerinde çok değerli iş adamları, çok değerli holdingler var. Aynı zamanda da yenilikçi bir yatırım sheet'iyle yatırım aldık. Yani bir convertible loan sözleşmesi yaptık.
Hı hı.
Söyleyeyim. Bir equity round yapmadık. Özellikle istemiyorduk bu turda equity round yapmayı.
Hı hı.
Ki yapsaydık önce Özge'den alacaktık. O yüzden convertible loan'la devam ettik. Dolayısıyla şimdi bu yatırımı şeye dönüştürmeye çalışıyoruz abi. Bu e-ihracatçıların sadece lojistiğine odaklanıyorduk şu ana kadar ama artık bunların gümrük sorunlarının da Navlungo üzerinden çözülebilmesi yine en çok e-ihracatçının üç tane çok önemli problemi oluyor. Bilgi en birinci önemli problem.
Hı hı.
De o kadar çok Facebook bloğu var ki dağınık bir yerlerde. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde güzel bir kütüphane dizayn edebilir miyiz? Bunlara danışmanlık, yani ücretsiz bir e-ihracat danışmanlığı dizayn edebilir miyiz? Biraz önce Ahtapot'la konuştuğunuz gibi bir ekosistem kendi içerisinde dizayn edebilir miyiz diye bakacağız.
Hı hı.
Aynı zamanda birkaç akıllı ürün daha koyacağız. İşte gümrük hesaplama tool'ları, yine deniz yolu, sadece hava yoluna odaklanmış durumda. Türkiye e-ihracat, yani Türkiye'deki e-ihracat profesyonelleri sadece hava yoluna odaklanmış durumda. Çünkü önlerine sadece hava yolu çözümleri konmuş. İlk kez Navlungo ile birlikte deniz yolu çözümleri de koymaya başladık. Amazon'a ilk konteynerları geçen hafta itibariyle çıkarttık bir firmayla POC çerçevesinde. Deniz yolunu e-ihracatın kullanımını açacağız. Buna benzer denenmemiş, bizi daha çok dünyaya açacak lojistik yolları ve yöntemleri denemeye para ayıracağız. Tabii ki de marketing ekibini genişletiyoruz, yazılım ekibini genişletiyoruz. Seninle konuştuğumuzda 5 kişiydik. Şu an 14 kişi olduk bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani 6 ay bu noktaya geldik.
3 kat.
Büyümeye de yani ekip olarak değil de böyle yazılımsal olarak daha fazla proje koyacak şeyleri dizayn etmeye, para harcamaya devam edeceğiz. 12-13 ay sonra da yeni bir tur düzenleyip artık scaling'e doğru yürüyen aksiyonları, adımları atacağız.
İnşallah bir sonraki yayında 40 kişi olarak seni görmüş oluruz. Şeyi söyledin abi, 3 tane ana başlık söyledin aslında. Bir bilgi tarafı, hani onların hem bilgi birikimini arttırıp hem onların daha doğru iş yapmasını sağlayacağız dedin. Gümrük gibi yeni bir özellik söyledin ve mevcut özellikleri daha iyileştirecek şeylerden bahsettin. Yani 3 tane farklı yöntemle hem deneyimi iyileştirme hem de ölçeklenmeye doğru.
Aynen. Bir de yeni bir şey devreye alıyoruz Deniz. Şimdiye kadar biz on demand bir platformduk. Yani geliyordun, işini hallediyordun, paranı ödeyip çıkıyordun. Bir de software as a service modeli, yani logistic as a service alıyoruz. Navlungo'yu aylık belli bir bedel ödeyen herkes public'e açmadığımız özellikleri de kullanacak. Hatta QNB Finans Bank'la bir dijital köprüyle bir işbirliği yaptık.
Süper.
Premium özellikleri de dijital köprü Finans Bank müşterilerine bedava kullandırmaya geçen hafta itibariyle başladık. Bu tarz büyük işbirliklerine devam edeceğiz. Buraya da enerji harcayacağız. Yani artık böyle sanal lojistik müdürünüz gibi pazarlamaya çalışacağız. Daha böyle karar alıcı şeyler koyuyoruz. Mesela TÜBİTAK projemiz yeni bitti.
Süper.
Şey yapıyoruz. Örneğin senin Çin'e bir konteyner göndermen lazım. Fiyatı ne kadar? Sadece fiyat merak ediyorsun. Yani ticaret yapacaksın, biriyle yazışacaksın telefonda. Yani burada mesela fiyat alamıyorsun normalde. Ya da şöyle söyleyeyim. 3 kez mesaj atıyorsun, dördüncüden bir daha satın almıyorsun. Niye soruyorsun diye. Ama biz mesela orada bir tahmin robotu koyduk. Dünyanın her yerine ne lazımsa Navlungo tahmin robotunu soruyorsun. Karşılığında biriken verilerden tahminleyen bir robotumuz var. Bu sana dünyanın herhangi bir yerinin hangi sevkiyatı nasıl taşıyacağını ve kaç liraya taşıyacağını söyleyen bir robot yapıyoruz. İşte bu tarz küçük küçük
Aslında uçtan uca lojistikle ilgili akla gelen her şeyi böyle insanların, kurumların bulabileceği bir yapıya doğru gidiyor.
evet. Yine büyük kurumlar için software as a service modelini devreye alıyoruz. Örneğin 20 kişilik bir lojistik ekibiniz var. Hangi kişi, hangi personel nereye baksın? Örneğin deniz yolu Kuzey Avrupa'ya Ahmet baksın. Bu sadece onlardan teklif alsın. Kendi lojistik firmalarını puzzle gibi yönetebiliyorlar. Mesela diyelim sen lojistik müdürüsün bir firmanın. Diyebiliyorsun ki bana öyle bir havuz yarat ki işte çalışan sayısı ondan fazla olsun firmaların, bana teklif verecek firmaların. Geçen sene yaptığı sevkiyat sayıları 1000'in üzerine çıkanları sadece bana öner. Ben sadece bunlardan teklif almak istiyorum diye artık böyle lojistiği bir oyun alanı haline getiriyoruz. Yani onu söyleyebilirim. Yani eğlenceli bir hale getiriyoruz gibi düşünebiliriz.
Ya aslında onların aslında zaten amacı o ürünlerin bir şekilde A noktasından B noktasına gitmesi ya da gelmesi. Sen o aradaki bütün derdi, tasayı aslında öyle basit, o senin de tabirinle oyun gibi bir sistemle çözüp onların da hayatını kolaylaştırıyorsun aslında.
Tam olarak hedefimiz bu. Öyle söyleyeyim.
Valla çok heyecan verici. Hani böyle e-ihracat yapasım geldi <chuckles> dinledikçe. Zaten aynen.
Yapabiliriz.
Bunun şeyi de artması lazım artık zaten. Hani bu Türkiye'den birçok insan e-ihracata girmek istediğini biliyorum. Orada da siz çok güzel bir yer oynayacaksınız.
30'a geldi. Bugün 500 dolar aylık para kazanmak gerçekten çok zor değil. Hani bu işlere kafa yorunca.
Hı hı.
Yani 1000 dolar kazandığınız anda da Türkiye'de iyi bir okuldan mezun olan birisinin maaşını
Kesinlikle.
cebinize koymuş oluyorsunuz. Dolayısıyla özellikle beyaz yakalar için çok büyük bir hareket alanı.
Aynen.
İleride biz de sadece bu beyaz yakalılara yönelik eğitimler yapacağız. İhracata başla, Navlungo ile başla gibi benzerleri de görüyor olacaksınız.
Hı hı.
Bir yandan aslında etki, yani bir etki alanımız var.
Süper.
Yani kadın girişimci çok fazla. Ev hanımları mesela Avrupa'ya gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum. Dün mesela Yüksekova, Hakkari Yüksekova'dan Amerika'ya çok yüklü miktarda bir girişimcimizin Amazon'a satışlarını taşıdık.
Süper.
Her örnek verir oldum. Yani imkansız diye bir şey yok. Bir yandan da bu sosyal yönümüz var. Bunu da daha fazla vurguluyor olacağız artık bugün itibariyle.
Süper. Abi valla 6 ay önce konuştuğumuza göre çok farklı şeyler konuştuk. Ben çok mutlu oldum bu ilerlemeye ve yarattığınız etkiye. Umarım çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam eder. Yayınımıza konuk olduğun için de çok teşekkür ederiz. Yatırım için de tekrardan hayırlı olsun. Umarım çok daha güzel yerlerde Navlungo'yu görmeye devam ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkürler. İyi yayınlar. Ben de izlemeye devam ediyorum sizleri.
Süper. Teşekkür ederiz abi.
Bir arkadaşa bırakayım. Kolay gelsin sana. Çok organizasyon olmuş.
Görüşmek üzere.
Başarılar diliyorum.
Sağ olasın. Görüşürüz.
Sağ olasın.